Büyülü bitkiler. Abanoz, korunma,güç. Akasya, korunma, fiziksel gücü arttırma, kehanet, para, başarı, psişik gelişme. Akçaağaç, dayanıklılık, aşk, para. Aloe, korunma, mutluluk. Ananas, mutluluk, para, temizlik. Anason, fiziksel güç, mutluluk, arınma, kabus kovma. Armut, arzu, aşk. Arpa, aşk, korunma, tedavi. Arpacık soğanı, temizlik. Avakado, aşk, istek, güzellik. Afrika menekşesi, korunma, spiritüellik. Badem, para, bilgelik, negatif enerjiyi pozitife çevirme, sevgi, başarı. Bambu, korunma, mutluluk, çalışmaları sona erdirme, arzuları gerçekleştirme. Bergamot, korunma, başarı. Bezelye, para, aşk. Biber, korunma, kötülükleri uzaklaştırma. Biberiye, anlama gücü, korunma, aşk, kötülükleri uzaklaştırma, temizlik, tedavi, uykuya geçme, gençlik gücü. Böğürtlen, temizlik, sevgi, başarı, tedavide güç, şifa. Buğday, bereketlilik, para. Brezilya fındığı, aşk. Çay, genel, zenginlik, güç, cesaret. Çili biberi, aşk, çalışmayı bozma, maji. Çilek, aşk, mutluluk. Çimen, fiziksel gücü arttırma, korunma. Eğrelti otu, temizlik büyüsü, korunma, mutluluk, zenginlik, ruhsal gençlik, sağlık. Elma, sevgi, tedavi, bahçe majisi, olumsuzluk, kalıcılık. Erik, tedavi, fasulye, genel, korunma, kötülükleri dışarı atma, sihirleri yok etme, görme gücünü arttırma, güç, sevgi. Fesleğen, sevgi, refah, korunma. Fındık, mutluluk, bereketlilik, korunma, arzu, yıldırıma karşı başarı. Frambuaz, tedavi, korunma. Gül, fiziksel gücü arttırma, aşk, tedavi, tanrıçayı onurlandırma, mutluluk, korunma. Güzel avratotu, astral izdüşüm, temizlik, mutluluk, özgürlük, dikkate, çok zehirli ve ölümcül.
Hardal, bereketlilik, korunma, anlama gücü. Havuç, bereketlilik, arzu. Hindistan cevizi, temizlik, korunma. Hurma, bereketlilik, başarı. Ihlamur, sevgi, incir, aşk, mutluluk, çalışmaları güçlendirici. Kaktüs, korunma, temizlik, güçlülük. Kara buğday, para, korunma. Kayın ağacı, dilekleri gerçekleştirme. Kayısı, sevgi. Kekik, sağlık, tedavi, fiziksel güç, aşk. Kestane, aşk. Kereviz, anlama gücünü arttırma, arzu, fiziksel gücü arttırma. Kiraz, aşk, etkileri arttırır, maji. Kori, korunma. Koyun otu, korunma, derin uyku, uykusuzluk karşı kullanmayın, belaları uzaklaştırma. Krizantem, korunma. Kuş üzümü, korunma, para, tedavi, fiziksel gücü arttırma, tedavi. Lavanta, aşk, korunma, uykuya geçme, temizlik. Leylak, psişik gelişme, büyü bozma, şeytan kovma. Limon, süreklilik, temizlik, aşk, arkadaşlık, sağlık, ağa manolya, evlilik. Marul, temizlik, korunma, aşk, uyku, etkileri arttırma. Melek otu, büyü bozma, korunma, şeytan kovma. Menekşe, korunma, mutluluk, aşk, güç, arzu, dilekleri gerçekleştirme.
Aşk. Sardunya, bereketlilik, sağlık, aşk, korunma. Sarımsak, korunma, tedavi, kötülükleri defetme, heves, hırsızlığa karşı. Sedir, tedavi, para, korunma, temizlik. Sığır kuyruğu, korunma. Sıklamen, bereketlilik, korunma, mutluluk, arzu. Soğan, korunma, kötülükleri uzaklaştırma, tedavi, para, arzu, kehanet için yatılan rüyalar. Söğüt, aşk, etkileri arttırma, korunma, tedavi. Sümbül, aşkı koruma, mutluluk. Şeftali, aşk, kötülükleri uzaklaştırma, dayanıklılık. Turp, korunma, arzu. Tütün, tedavi, temizlik. Vanilya, aşk, arzu, anlama gücü. Yaban mersini, korunma. Yonca, para, başarı, zenginlik, para, başarı, güç. Zambak, süreklilik, aşk büyülerini kırma. Zencefil, aşk, zeytin, güç, özgürlük, tedavi, bereketlilik, korunma. Birinci bölümün sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.